Daha önce, ölmeden önce söylenmiş sözlerle ilgili bir video yapmıştık. Şimdiki videomuzda ise Türk büyüklerinin son sözlerinden bahsettik. Haydi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Adnan Menderes. Eski başbakanlardan Adnan Menderes, 27 Mayıs darbesinin ardından yargılanmış ve suçlu bulunmuştur. Bunun ardından idama çarptırıldı ve 17 Eylül 1961 tarihinde 63 yaşında asıldı. Son sözleri ise hiç küskün değilim, hiçbir kırgınlığım yok olmuştur. Ölüme çarptırılmış bir insan için böyle bir son söz sizce de ilginç değil mi? Barbaros Hayrettin Paşa. Barbaros Hayrettin Paşa, 5 Temmuz 1546'da hayatını kaybetmiştir. Vasiyet şeklinde olan son sözlerinde ise, öldüğüm zaman beni, deniz sesi işitecek bir yere gömün, olmuştur. Fazla deniz tutkusundan olsa gerek, böyle mantıksız bir vasiyette bulunmuş kendisi. Öldükten sonra sesin ne önemi kalıyor ki? Mevlana Celaleddin Rumi. Mevlana 17 Aralık 1273'te Konya'da 66 yaşında hayatını kaybetmiştir. Son nefesinde yanındakilere, Rabbimiz beni kendi hazretine davet ediyor, artık gitme zamanıdır. Ya Azrail, çabuk ol. Beni Rabbime çabuk kavuştur demiştir. Sultan II. Mahmud. II. Mahmud, 53 yaşındayken, vereme yakalandı ve 1 Temmuz 1839'da hayatını kaybetti. Son sözleri ise, ah kahpe İngiliz, en nihayet eserini tamamlayamadan, benim de canıma kıydın, olmuştur. Bu son sözlerle suikast şüphesi uyandırmış ve hayata gözlerini yummuştur. Kanuni Sultan Süleyman. Zigetvar kuşatması sırasında 7 Eylül 1556 gecesi, 71 yaşındayken, kaynaklara göre, gut, dizanteri ve anji sebebiyle hayatını kaybetmiştir. Ölmeden önce odada bulunanlara, ben ölünce bir elimi tabutun dışına atın. İnsanlar görsünler ki, padişah olan Süleyman, bu dünyadan eli boş gitmiştir diyerek, güzel bir mesaj vermiştir. Necip Fazıl Kısakürek. Necip Fazıl, 25 Mayıs 1983'te, İstanbul'daki evinde, 78 yaşında hayata veda etmiştir. Ateşinin iyice arttığı saatlerde, pencereye doğru bakmış ve demek ki böyle ölünürmüş diyerek, son sözlerini söylemiş ve gözlerini yummuştur.
Mimar Sinan. Pek çok su yolu yaparak İstanbul'a su getiren Mimar Sinan, evine gelen suyun devlet tarafından kesilmesiyle 99 yaşında susuz evde vefat etmiştir. Son sözleriyle yapılan bu terbiyesizliğe göndermede bulunan Mimar Sinan, "Biz hizmetimizi Allah için yaptık ve mükafatını da ahirette bekliyoruz," demiştir. Fatih Sultan Mehmet 3 Mayıs 1481'de Gebze yakınlarındaki Hünkârçayırı'nda 49 yaşında hayatını kaybetti. Gut hastalığından öldüğü bilinse de zehirlendiği iddiaları da vardı. Hatta son sözleri bu iddiaların çıkmasına neden olmuştur. Son sözleri, "Hekimler, bana ne için kıydınız" olmuştur. Yavuz Sultan Selim 22 Eylül 1520 yılında Çorlu'da 49 yaşındayken sırtında çıkan bir çıvandan ötürü hayatını kaybetti. İyice ağırlaştığı son dakikalarında, "Artık Allah'la olma zamanıdır" diyen yardımcısına laf çarparak, "Bire Hasan Can, sen bizi bunca zamandır kiminle bilirdin," demiş. Alparslan Türkeş 4 Nisan 1997'de kalp krizinden 79 yaşında Ankara'da hayatını kaybetti. Ölmeden önce odadaki birine, "Evladım, şu camı açar mısın biraz, çok sıcak oldu" demiş ve hayatını kaybetmiştir. Aşık Veysel. Halk ozanı olan Veysel, 21 Mart 1973 günü, akciğer kanseri nedeniyle 78 yaşında vefat etmiştir. Ölmeden önceki son sözü ise, bir şiirinde adı olan "Dostlar beni hatırlasın" olmuştur. Necmettin Erbakan 27 Şubat 2011 yılında solunum ve çoklu organ yetmezliğinden 84 yaşında Ankara'dayken hayatını kaybetmiştir. Son anlarında başında Yasin okuyan Lütfü Doğan'a dönmüş ve "Hakka yürüyoruz hoca" demiş ve hayatını kaybetmiştir. Videomuz bu kadardı. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Peki siz ölüm döşeğinde olsaydınız son sözünüz ne olurdu? Lütfen yorumlarda belirtiniz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.